Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Ateş'in hayatına devam ediyoruz ve bugün gördüğünüz gibi Ateş on iki elli birde uyandı. Peki niye bu kadar geç uyandı? Biliyorsunuz en son okula yazılmıştı ve okuldan bir mesaj geldi. Kendisi bugün öğleden sonra derslere katılacak. Yani öğlenci oldu. Hem öğrenci hem de öğlenci. Aranızda hiç öğlenci olan var mı? Nasıl bir duygu olduğunu bilirsiniz. Öğlen gidersiniz okula ve akşam çıkarsınız. Bugün Ateş de aynısını yapacak. Şimdi gördüğünüz gibi. Oh yeah, bisiklet vakti. <laughs> Ne kadar da eğleniyorum, aman Allah'ım. <laughs> Bu ne saçma bir şey lan. Neyse, yola koyulalım. Hadi bakalım, okula gitme vakti. Tabi görüyorsunuz bayağı ortalık boş. Çünkü tam öğlen saati, millet iş yerinde falan. Biz de şimdi okula gideceğiz. Öğlen okula gitmek gerçekten garip bir duygu. Çünkü kendinizi hani geç kalmış gibi hissediyorsunuz. Normalde sabah gidiyorsunuz ya. Burada böyle bir öğlen gidince insan garipsiyor. Bakalım bugün okulda Ateş'te neler yaşayacağız. Ateş'i bilmiyorsanız hemen sağ üst köşeye bakın. Çünkü bir önceki bölümü yaklaşık bir hafta önce yayınlandı. Ve Ateş'in Hayatı yeni başlattığımız bir seri. Ateş dürüst, namuslu ve çalışkan bir çocuk. Lakin bugün onun karşısına çıkacak kız maalesef ki Ateş'te bazı değişikliklere sebep olacak. Bakalım o değişiklikler neler olacak? Hep beraber göreceğiz. Şimdi okula geç kaldık, hemen gitmemiz lazım. Allah'ım, okula geç kalmayı hiç sevmiyorum. Çünkü ders tam birde başlıyor. Ve daha bir dakika bile geçmemiş. Nasıl lan? İyi iyi, neyse. Geç kalmamışız en azından. Şuradan geçeceğim direkt. Allah! Fena da sürerim ha. Bu bisikleti gerçi malum koruyucu annemle babam aldı. Böyle hor kullanmasam iyi olacak. Şöyle bırakalım. Herkes girmiş ha. Hii. Ders başladı mı ki? Dostum ders başladı mı biliyor musun? Evet. Allah Allah, ama bir diyordu. Hayda. Başlamış oğlum. Abo. Okul yine ana baba günü. Hah. Sınıf burası galiba. Ee, hocam. Kusura bakmayın birazcık geciktim. Ee, ben Ateş. Oğlum ilkokul yan tarafta. Hocam ben ilkokul değilim. Ha. Sen bu sınıfın öğrencisi misin? Ee, evet hocam. Bilgisayarınızdan kontrol ederseniz görürsünüz. Ben Ateş. Bir soy ismin yok mu? Ateş Bandırma. Oğlum laptopu niye ateşe bandırayım? Bandırmam. Soy ismini söyle. Yok. Soyadım Ateş Bandırma. Ha öyle mi? Öyle desene.
Bak kendim yaparım efektimi. Doğru. Öğrenciymişsin. Geç otur. Eyvallah hocam. Efektinizi kendiniz yapmanız güzel. Hocam evli misiniz? Hayır, niye sordun? Niye sorayım? Belki de onu da kendiniz yaparsınız. <clears throat> Yani öyle meraktan hocam. Ben nereye otursam, nereye otursam. Bu ne lan? Bir tane yer var. Burası boş, buraya oturabilirsin. Oha, neler de diyorsun. Ben boş olduğunu görmemiştim. Sadece şu çocuk burada mıydı ondan emin olmadım. Tamam lan, dik dik bakma. Belli ki buradasın. Ben de geçeyim şöyle. Pekala çocuklar. Ben sizin tarih hocanızım. Ve bugün sizinle tarih dersini işleyeceğiz. Şimdi kitaplarınız diyeceğim ama hiçbirinizi getirmemişsiniz. Neyse bugün ilk gün, sıkıntı yok. Anlatın bakalım çocuklar. Dün neler yaptınız? Hocam sanki tarih dersi öyle bir şey değildi ama. Sen annenle babanın en zeki çocuğusun galiba. Tanışmak için soruyoruz oğlum.
Ay hocam ben alışveriş merkezine gittim ya. Oradan var ya yeni ayakkabılar aldım hocam. Tam yeni gelmiş böyle dört bin dolar.
Vallahi biz de arkadaşlarla nargile kafeye gittik hocam böyle. Tüttürdük. Tabii ben içmedim, öğrenciyim ya. At yalanı severmiş. Hocam ben vallahi bütün gün yattım. Ben uyurum hocam. İzin verseniz şimdi de uyurum. Ben çalıştım hocam. Benim param yok, ben çalışıyorum.
Ben de dün sinir oldum hocam. Çünkü sevgilim maalesef ki istediğim yere gelmedi. Beni bekletti. Bugün okula da gelmedi. Sınıfa da gelmedi. Gördüğünüz gibi yani. Onun yerinde bir başkası oturuyor.
Boş görünüyordu, oturduk bayan. Ne yapalım?
Her boş görünen yere oturma aman diyeyim ha. Başka bir şey çıkabilir.
<laughs> Bu kız fena lan. Üf, ne laf soktu. Vallahi hocam ben de ders çalıştım ya, ne yalan söyleyeyim. Acayip heyecanlandım. Ben buraya yeni geldim de. Heyecan iyidir heyecan. Güzel. Her biriniz bir şey yaşamışsınız. Tövbe estağfurullah. Ben de oyunun azizliğini yaşıyorum. İnşallah yakında piksel piksel yok olup öleceğim. Ve ondan sonra Basurlar gelmiş. Bunların kafasına vura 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 yönetmişler. Bugünkü tarih dersimiz bu kadar. Anlamadığınız bir şey varsa sorun. Hocam Basurlular derken benim de basurum var. Bana laf mı sokuyorsunuz? Çocuğum Basurlular değil. Basurlar. Ha, ben konuyu demek ki başından kaçırdıysam. Kaçırmak için önce başından dinlemen gerekir ama sen hiç dinlememişsin. Neyse. Haftaya görüşürüz çocuklar. Ders bitti. Artık çıkabilirsiniz.
Ay teşekkürler hocam. Zaten mağazada var ya yeni bir indirim varmış. Yeni çıkmış çoraplar yedi yüz dolar hocam. Gidip bakacağım.
yedi yüz dolara fabrikasını kurarsın ama sen bilirsin. İyi günler çocuklar. Manyak mıdır nedir? yedi yüz dolara çorap mı alınır lan? Sakat galiba. Of, ben de gideyim de bir tuvaletimi yapayım ya. Fena sıkıştım var ya. Güzel daha ilk ders. altı saat boyunca tarih görmeyeydik iyiydi. Saat kaç oldu?
Harbiden altı saat lan. altı saat tarih dersi ha. Ya oğlum buralarda kimse var mı? Şöyle üstten bakıyorum, inşallah birinin şeyini görmem. Şurası boş gibi. Boş zaten, itekle. Ha. Ben boşa mı bekliyordum yani? <laughs> Oh. Ulan ya. Şurada birazcık rahatlayacağım müsaadenizle. E siz bakmayın buraya tabii. Ve oh tamamdır. Sen ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Tövbe estağfurullah. Milletin kapısında falan. Ellerimi yıkamama gerek yok canım. Sonuçta temas etmedim. Değil mi? Yani. Bebeler gitti mi lan? Oo, herkes gitmiş. Benim de gitmem lazım, geç kaldım. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Şunların tiplere bak. Bunlar nasıl öğrenci lan? Alayı at hırsızı tipli ha. Neyse. Hadi bakalım, gitme vakti. Aa. Sınıftaki o kız. Şu arıza olan. Hayır Ateş. Senin eve gitmen lazım. Hayır. Saat geç oluyor Ateş. Konuşamazsın Ateş. Hayır. Ulan. Konuşsam mı ya? Yani. Güzeldi ama. Ay öküz ya. Gelmedi hala. Gelmedi. Nasıl gideceğim ben eve ya? Nasıl gideceğim? Ben taksiye falan binmem. Binmem. Oh. Sen sınıftaki çocuk değil misin? Ateş. Ben Su. Seninle tanışamamıştık. Hayda. Be, be benimle mi konuştunuz? Senden başka kimse var mı oğlum? Başka kimle konuşacağım? Nasılsın? <laughs> İyilik vallahi. Na, nasıl olunursa işte yani. Ve ben de eve öyle gidecektim de. Aynı güzel. Neyle gidiyorsun eve? Benim gidecek bir şeyim yok da sen neyle gidiyorsan ben de onunla gideyim. Valla ben benim bir bisikletim var. Ben bisikletle gidiyorum yani. Ee, bisikletle. Benim şey durumum pek şey değildi. Ay anlıyorum. Zaten bu okulda kimsenin durumu öyle çok iyi değil. Birkaç tane zengin var. O yüzden zengin okulu diyorlar. Bir tane etraf zengin ya. Yani nereden baksan hepimiz fakiriz.
Bunu şöyle bir arabanın yanında söylemen çok inandırıcı olmadı ama eyvallah. Yani sen de fakirsin.
Ay evet. Hem de mağdur fakir. Yok yok canım, öyle değilsindir.
Yok yok, mağdur fakirim. Sevgilim olacak o hayvan gelmedi. Beni alacağını söylemişti, almadı. Ya neyle gideceğim bilmiyorum. Yanımda para bile getirmedim bozuk. Yani dolmuşa bile binemem. Rezil olurum. Para da isteyemem kimseden. Şey diyorum. Beni sen bıraksan.
Ben, ben mi bıraksam? Ay evet. Ben şöyle öne kıvrılıveririm. Sana yük olmam vallahi, yakında evime. Bırakıversen.
Ee, iyi de olmaz ki. Sen düşersin sonra yani. Olmaz. Ben sorumluluğunu alamam bunun. Düşersin.
Yok yok. Ben sıkı sıkı tutunurum. Düşmem. Vallahi bak.
Ya o- olmaz ki. Olur mu oğlum? Olmaz ya.
Olur olur ya, gel. Atla hadi atla. Ben sana yönü tarif edeceğim. Atla.
O hayda. Aldık mı başımıza belayı? Madem öyle diyorsun. Hadi bakalım. İnşallah gidebiliriz. Ya böyle çok olmadı sanki. Ya ne bileyim. Ne taraftan gideceğiz? Ben döndüm ama.
Doğru döndün, devam et. Ya kusura bakma, sana da yük oldum ama.
Yük mü? Bence yükten biraz fazlası oldun. Sıkı tutun da düşme. Ulan oğlum. İnanamıyorum. Ulan. Sınıftaki güzel kızı evine bırakıyorum. Aman Allah'ım. Ee, bu buradan nereye?
Devam et, düz devam et. Buradan değil, ileriden değil, ileriden değil, ileriden değil, ileriden sola döneceğiz.
Kaç tane ileriden dedi o? Buradan değil, ileriden değil, ileriden değil, ileriden değil. E sen bizim mahallenin orada oturuyorsun. Ben seni nasıl görmedim hiç? Aman diyeyim, sıkı tutun düşme. Vallahi ben biraz deli kullanıyorum da.
Ay o belli belli. Biraz yavaş gitsen.
Pa pardon. Biraz kaptırdım. Ha buradan. Buradan sola döneceğim. Doğru mu?
Evet evet, buradan. Düz devam et. Bak bizim ev.
Ha burası. E sen yakınmış, sen yürüyerek de gelirsin. Niye dolmuşta gelesin ki? Tamamdır. Getirdim. İyi misin?
Hop. Vallahi de hemencik getirdin. Teşekkürler.
Rica ederim. Benim için bir zevkti.
Yani e, eve bırakmak manasında. E,
sağlam geldiysen sıkıntı yok. Bir an bacağın tekerleğe sıkışacak diye korktum ama neyse, bir şey olmadı.
Ay bir şey olmaz, alışkınım ben. Şey diyeceğim, madem aynı sınıftayız, ben sana telefonumu vereyim. Haberleşiriz yani, sonuçta arkadaşız ya, telefonlarımız birbirimizde olsun değil mi?
O, olsun değil mi?
Tabii tabii. Söyle bakayım.
Allah'ım. Ulan güzel kız telefon numarası istiyor. <laughs> Yaz. Ateş Bandırma sıfır beş yüz otuz
altmış yedi. Tamamdır. Kaydettim ben seni. Çaldıracağım sonra. Her şey için teşekkürler. Karar da vayca. Kendine dikkat et. Kaza yapma, tamam mı? Görüşürüz Ateşçim. Hadi bakalım. İyi günler sana.
A Ateşçim mi? İyi günler. So Oba. İyi günler. <laughs> Vay be. S- saate oha oğlum saat gitmiş lan. Giderse gitsin. Lan okulun en güzel kızını bisikletle evine bıraktım. Ulan birazcık rezil olduk gerçi ya. Keşke arabam olsaydı da rahat rahat koltuklarda otura otura getirseydim. Ulan be. Nereye gidiyorum oğlum ben? Ev benim arkada. <laughs> Yanlış gidiyoruz. Ulan Ateş. Şu koltuk yerine. Keşke yerin dibine sen girseydin. Harbiden bu işi çözmem lazım. Nasıl çözerim bilmiyorum. Demek burada oturuyorsun ha? Burada. Vay be. Oğlum bizim acilen bu araba işini çözmemiz lazım. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Sizce araba işini nasıl çözebilirim? Fikirlerinizi belirtin. Zira videonun sonuna geldik. Ulan acayip mutluyum. Bas Ateş bas. Ateş bastı zaten beni. <clears throat> Yani heyecan olarak videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Ateş sınıfında hoşlandığı kızı bisikletiyle evine bıraktı. Ve gördüğünüz gibi kızın da bu bahaneyle numarasını almış oldu. Hatta kız Ateş'in numarasını aldı. Malum Ateş birazcık utangaç bir çocuk. Ve gördüğünüz gibi hoşlandığı kızın numarasını almayı başardı ve şu an arabalara sürttürüyor. Hayatının hatasını yapıyor. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada bitirmeden araba işini nasıl çözebiliriz? Bununla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve setup efsane arkadaşlar. Baksanıza. Acayip oldu. Ney? Ne diyor? O arama geçmişinde neler var? Nasıl? Hayda. Yalan. Yalan vallahi yok öyle bir şey. İso yok oğlum öyle bir şey. Arama geçmişimi görmüş olamazsın. Allah'ım rezil oldum. Kapat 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 kapat. Allah'ım bilgisayarı silsem mi lan? İso hiçbir şey görmedin. Yoksa var ya seni, gerçi küçüksün bir şey de yapamam. Döverim diyeceğim şimdi. <laughs> Yanlış olacak. İso oğlum gördüklerinden kimseye bir şey bahsetmiyorsun, tamam mı? Arama geçmişim bana özel İso. İso gerekirse bir hafta hizmetçilik yaparım bak İso. Kimseye yazmıyorsun. Tamam mı? Gerçi küçüğe güven olmaz ama. Neyse. Yazmaz herhalde. Ben biraz şöyle yatayım. Allah'ım İso bütün sırlarımızı öğrendi. İso oğlum yalnız bırak, tamam işte her şeyi öğrendin. Daha fazla bir şey öğrenme. Git. Ne yapıyor? İso ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım suyun içine oturdu. Arkadaşım ne yapıyorsun? Suyun altına geçtin. <laughs> Ya İso derdin ne ya? Yemin ediyorum var ya. Nerede çılgın bir takipçi var beni buluyor. Baksanıza.